Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde sizlere bir önceki derste ön incelemesini yapmış olduğumuz GMT GLC 396T serisi PLC CPU'suna GMT Suite yazılımından bağlantı nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Ayrıca bir program yazacağız. Basit bir program. Bu yazmış olduğumuz programı PLC'mize yükleyeceğiz. Daha sonra PLC'mizde önce online simülasyon, daha sonra da offline simülasyon yapacağız. Online ve offline simülasyon farkını da anlatacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu GMT Suite yazılımını üretici firmanın web sitesinden indiriyorsunuz. Bu yazılım ücretsiz bir yazılım. Buradan yüklemelerden yazılımlar sekmesine geldiğiniz zaman GMT Suite yazılımını buradan indiriyorsunuz arkadaşlar bilgisayarınıza. Burada gördüğünüz gibi bir GMT Soft yazılımı var. PLC'de bir de GMT Suite yazılımı var. GMT Soft yazılımı bu GMT Suite yazılımından önce geliştirilmiş bir yazılım. GMT Suite bunun bir üst versiyonu. Şöyle bir durum söz konusu. GMT PLC'ler normalde GMT Soft'ta direkt çalışabiliyor. GMT Suite'de çalışabilmesi için PLC'nin firmware'inde ve bootloader'ında güncelleme yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu güncellemeyi nasıl yaparız? Bundan da bahsedelim. Şimdi arkadaşlar normalde PLC'nin üstünde bir Ethernet portu var. Bir de USB portu var. Bildiğiniz gibi bu iki port ne yapar? Bizim PLC'mize program yüklememizi, program çekmemizi sağlar. Şimdi biz Ethernet portumuza Ethernet kablomuzu bağlıyoruz PLC'nin. PC'ye de diğer Ethernet kablosunun diğer ucunu bağlıyoruz PC'nin Ethernet portuna. Şimdi buradan GMT Suite yazılımını açıyoruz arkadaşlar. Buradan cihazlar sekmesine bağlanıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi benim şu an PC'm PLC'mi gördü. Nereden anladım gördüğünü? Burada benim PLC'min MAC adresi gözüktü. IP adresi gözüktü. Firmware numarası, bootloader numara değeri gözüktü arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz bu firmware değerinde ne yapıyor? 459, yani 4 ile başlayan bir 3 haneli rakam var ve daha sonra PLC CPU modelim gözüküyor firmware numarada. Bootloader'da ise 3 ile başlayan 3 haneli bir değerim var.
Ben PLC'yi ilk aldığımda ise buradaki Firmware No kısmında PLC'min model numarası gözükmüyordu arkadaşlar. 2 ile başlayan 3 haneli bir değer gözüküyordu. Bootloader kısmında da yine bu 3 ile başlayan 3 haneli değer yerine 2 ile başlayan 3 haneli bir değer gözüküyordu. Ve bu durumda ben bu PLC'yi GMT Suite programında programlayamıyordum. Şu an ne yaptım? Güncellememi yaptım ve artık programlayabiliyorum. Fakat ben şu an GMT GLC 396T PLC'mi GMT Soft yazılımında arkadaşlar çalıştıramam. Çünkü ne yaptım? Güncelledim. Bunu yapmam için benim bu PLC'mi üretici firmaya göndermem lazım. Onların tekrar eski haline döndürmesi gerekiyor. Kullanıcı olarak ben bunu eski haline döndüremiyorum. Burada gördüğünüz gibi bir şifre bölümü var. Fabrikasyon şifre 1234 arkadaşlar. 1234 diyorsunuz. PLC'yi aldınız. Cihazlar sekmesine tıkladınız. Burada şifre bölümünü giriyorsunuz. Bağlan diyorsunuz. Bağlantı sağlandı diyor. Buradan ayarlar sekmesine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan güncelle bölümüne geliyorsunuz. Güncelle bölümünden önce bu firmware kısmına tıklayıp firmware'ı bir güncelliyorsunuz. Sonra tekrardan güncelle kısmına geri geliyorsunuz. Ondan sonra firmware güncellendikten sonra bootloader kısmını güncelliyorsunuz. Ve artık PLC'niz ne yapıyor arkadaşlar? GMT Suite yazılımında çalışır hale geliyor. Evet, yani GMT ne yaptık? PLC'yi GMT Suite yazılımında çalışır hale getirdik. Şimdi gelelim şeye. Bir PLC programı oluşturmaya. Buradan yeniye tıklıyorsunuz. Buradan bu PLC programını nereye kaydedecekseniz onu burada seçiyorsunuz. Masa üstüne kaydedeceğim ben. İsim verelim. Uygulama olsun. Kaydet diyorum. Evet, şu an karşıma ne yaptı? Bir pencere geldi. Bu pencere normalde benim PLC programını yazdığım pencere arkadaşlar. Ladder diyagram modunda burada ben ne yapıyorum? PLC programı yazıyorum. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir husus şu. Konfigürasyon bölümüne geliyoruz. Konfigürasyon bölümünde arkadaşlar hangi CPU'yu, hangi ilave modülleri kullanıyorsanız bunları buraya ekliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben sadece bir tane CPU'm var. Onu ekleyeceğim. Benim ne CPU'm? GLC 396T. Bunu seçtim. Artıya bastım ve benim CPU'm eklenmiş oldu.
Şimdi bunlarla ilgili burada da bazı bilgiler verelim. Şimdi burada ne diyor? Bölüm diyor, dijital girişler diyor. Yani benim CPU'm üzerindeki dijital inputlarımı burada görüyorum. Benim CPU'm üzerinde ne varmış? 9 tane input'um varmış. Ve bunlara bir etiket atamış otomatik olarak. Mesela CPU IP 0 demiş, CPU IP 1 demiş. Şimdi ben bu etiketleri bu konfigürasyon kısmından değiştirebilirim. Örneğin ben PLC'min 0 nolu dijital input'una bir start butonu bağladıysam buna ben buraya start diyebilirim. İşte 1 nolu dijital girişine stop butonu bağladıysam buradaki etiketi stop olarak yazabilirim arkadaşlar. Bunu burada yani fiziksel giriş ve fiziksel çıkışların etiketlerini bu konfigürasyon kısmında değiştirebilirim. Burada bir de filtre demiş. Bu da bu girişin ne zaman aktif olacağını belirtiyor. Milisaniye cinsinden 10 milisaniye içerisinde eğer buna dijital girişe bir giriş uygulanırsa 10 milisaniye süresince burası ne oluyor? 1 oluyor arkadaşlar. Ha, siz bunun değerini düşürebilirsiniz. 0 yapabilirsiniz, 5 yapabilirsiniz. Bu şimdilik dursun. Daha sonra bu konfigürasyon kısmında dijital çıkışları görebilirsiniz. İşte QP ile QP0'dan QP5'e kadarmış. Benim 6 tane bir dijital çıkışım var. Bunların etiket değeri işte burada CPU QP0'mış. CPU QP1'miş. Ha, bunlar da buradan değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra buradan yüksek hızlı sayıcıların gruplarını görebiliyorsunuz. 3 grup oluyordu zaten. Bu 3 grup demek şu. Yüksek hızlı sayıcı girişleri ya da encoder girişi dersek bizim kaç tane inputumuz vardı, dijital inputumuz? 9 tane dijital inputumuz vardı. Bu 9 tane dijital inputu üçerli olarak gruplandırmış. Bu durumda 3 tane grup çıkmış. Grup 0, grup 1, grup 2. Aynı şekilde bizim 6 tane çıkışımız var. Bunlar da high speed output, yani yüksek hızdaki çıkışlar. Bir servo motor, bir step motor sürerek sürmede kullandığımız çıkışlar, transistörlü PLC'lerde olan. Bunlar da 3 grup yapmış arkadaşlar. 6 tane bizim çıkışımız var bunda. İşte real time clock, gerçek zaman saatini görmektesiniz. Analog giriş ayarlamasını buradan yapıyorsunuz. Analog çıkışın ayarlamasını buradan yapıyorsunuz. Ethernet port ayarını bu bölümden yapıyorsunuz. RS-232 portta yapacağınız ayarlamaları buradan yapıyorsunuz. RS-485 portunda yapmamız gereken ayarlamaları buradan yapıyoruz. Daha sonra özel adreslerinde de belli özel adresler var. Onların o adresleri görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bunlar tabi ileride bahsedeceğim konular.
Bunları şu an geçelim. Buradan gelelim özellikler kısmına. İşte ne yaptık? Biz projeye bir isim vermiş olduk. Projenin kaydedildiği yeri göstermiş olduk. Bir de burada geri yükleme diyor. Aktif mi, pasif mi? Arkadaşlar geri yüklemeyi aktif yaparsanız PLC içerisindeki programı şifresini, buradaki geri yükleme şifresini bilen kişi ne yapar? PLC'den yükleyebilir. Ha, bunu pasif yaparsanız arkadaşlar o PLC'den hiç kimse program yükleyemez arkadaşlar. Bunları da anlatacağız. Şimdi gelelim bir program yazalım ve bu programı PLC'mize yükleyelim. Şimdi arkadaşlar bizim programımız şu olsun. Ben fiziksel kontak kullanacağım. Benim neydi? Etiketleri değiştirmedim bildiğiniz gibi dijital input'un. CPU IP0 girişini kullanıyorum. Fiziksel girişi. Bunu kullandım arkadaşlar. Daha sonra bu benim ne olsun? İşte start butonum olsun. Bir de çıkış olarak da şey kullanalım. CPU diyorum gene. CPU QP0 diyeyim. Evet. Arkadaşlar şu an ne yaptım? Ben bir fiziksel girişime bir fiziksel çıkışı bağlamış oldum. Programım böyle. Şimdi benim burada önce PLC'me ne yapmam lazım? Bağlanmam lazım. Buradan cihazlar bölümüne geliyorum. Buradan şifreye giriyorum. 1, 2, 3, 4 diyorum. Bağlan diyorum. Ve şu an PLC'me ne yapmış oldum? Bağlanmış oldum. Bakın burada ne oldu? Bu yeşil oldu burası. Cihazda bağlantı kuruldu. Buraya tıklıyorsunuz. Buradan arkadaşlar program yükle sekmesine tıkladığınız zaman sizin program ne yapıyor? PLC'ye önce derleniyor. Sonra PLC'ye yükleniyor. Buradan start diyorsunuz. Şu an benim programım PLC'ye ne oldu? Yüklendi arkadaşlar. Bakın PLC'ye program yüklendi. Şimdi biz bu PLC'ye programı yükledik. Bununla ben online simülasyon yapmak istiyorum. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Çevrim içi bağlantıya tıkladığınız zaman şu an ben PLC'mi online olarak bağlanmış oldum. Şimdi buradaki uygulama basit bir uygulama. Yani niye böyle işte basit bir uygulama anlatıyorsunuz diye düşünmeyin. Çünkü biz burada program nasıl yüklenir, online bağlantı nasıl yapılır onu anlatma amacımız. Şimdi ben burada IP0 girişimi aktif ediyorum. Butona bastım ve ne oldu? Benim QP0 çıkışım aktif oldu. Pasif ettim. Şimdi ne oldu? Pasif oldu. Evet arkadaşlar, online simülasyonu ne yaptık şimdi? Bu şekilde yaptık. Şimdi gelelim, elimizde PLC'miz yok. Şey yapacağız. Ne diyeyim? Programı denemek istiyoruz. Ha, bu durumda ne yapacağız? Bu durumda arkadaşlar bağlantıyı da keselim şuradan.
Bu durumda ne yapacağız? Ben PLC bağlantımı şu an kestim. Bu durumda arkadaşlar offline simülasyon yapacağız. Bakın şu an PLC bağlantım kesildi. Bu durumda offline simülasyon yapacağız. Yani çevrim dışı simülasyon. Buna basıyorsunuz. Bu ikona basıyorsunuz. Şu an offline simülasyon modunda. Tabii benim şu an burada ne var? Fiziksel giriş olduğundan dolayı burada F0, F1 diyor. Bu zorlama anlamına geliyor. Şimdi F1'e basarsam bu aktif olur arkadaşlar. Bakın aktif oldu. IP0'ım ve QP0 çıkışım ne oldu? Aktif oldu. F0'a basarsam da ne oldu arkadaşlar? Burası pasif oldu. Çıkışım da pasif oldu arkadaşlar. Evet, bu bir başlangıç dersimizdi. GMT PLC'de PLC'nin GMT Suite'de çalışması için yapılması gereken ayarları anlatmış olduk. GMT PLC'de program oluşturup bu programın PLC'ye yüklemesini yaptık. Daha sonra online simülasyon yaptık. Yani çevrim içi bağlantı yapıp canlı olarak PLC'yi kontrol ettik. Bir de offline simülasyon yaptık. Elimizde PLC olmadığı durumlarda programı nasıl offline simülasyon yapmamız gerektiğini anlatmış olduk. Dersi dinlediğiniz için teşekkür ederim.